Türkiye'den Sıla yoluyla Almanya'ya giden Türk sürücünün kullandığı araçta cevizli sucuk, bal ve çeşitli gıda maddeleri olmak üzere altı yüz kiloluk ürüne el konuldu.
İpsala sınır kapısından çıkarak Almanya'ya doğru yola çıkan Türk sürücünün kullandığı tır, Yunanistan'ın Plovdiv gümrük memurları tarafından durduruldu. Almanya'ya mobilya götürdüğünü söyleyen sürücü evraklarını görevlilere verdi. Gümrük görevlilerinin araçta yaptığı detaylı incelemede mobilyaların arkasına gizlenmiş yirmi sekiz karton koli içinde gıda maddesi tespit edildi. Tır şoförü gıda maddelerini Almanya'daki akraba ve dostlarına götürdüğünü söylerken kolilerden yüz doksan bir kilo süzme bal, yüz dört kilo petek bal, doksan altı kilo pekmez, cevizli sucuk, iki yüz dokuz kilo kurutulmuş kışlık yiyecek ve diğer gıda maddeleri çıktı. Gümrük memurları ürünlere el koydu, sürücüye karşı idari ihlal davası açıldı.